Tapu müdürlükleri bazı durumlarda altmış beş yaş üstü vatandaştan sağlık raporu talep edebiliyor. Ancak son zamanlarda sağlık raporu almak zorunluymuş gibi davranılması yaşlı vatandaşların gayrimenkul alım satım sürecini oldukça zora sokuyor. Konuya ilişkin tüm merak edilenleri Kocaeli Emlakçılar Odası Başkanı Alpay Hacıoğlu bizimle paylaştı.
Evet, son günlerde sosyal medya üzerinden tapu mevzuatları ile ilgili böyle paylaşımlar e, takip etmekteyiz. Aslında e, ben şuradan şunu söylemek istiyorum. Her sosyal medya e, fenomenlerine paylaştıkları doğru değildir. Kendilerince mutlaka mesleki bilgiler e, vermek istiyor bazı meslektaşlarımız ama altmış beş yaş, altmış yaş, yetmiş yaş diye tapu dairesinde herhangi bir kriter kesinlikle yoktur. Sadece şüphe e, durumunda eğer e, kanaat getiremiyorsa tapu memuru e, altmış beş yaşından da altmış yaşından da sağlık raporu isteyebilir. Ama kesinlikle tekrar söylüyorum, tapu dairesine bizzat gayrimenkul sahibi tapuya gidip satış, intikal ya da tapu ile ilgili herhangi bir işlem başvurusunda kesinlikle kişi bireysel, bireysel başvuru yaptığında asla bir sağlık raporu istenmiyor. Ancak şüphe durumlarında istenebiliyor. Oysa ki şöyle olsaydı bu konu, bu altmış beş yaş üstü kişi noterde eğer bir vekaletname çıkaracaksa noterler günlük vekaletname çıkarttığı için sağlık raporu istiyorlar. Mecbur çünkü bu noterler istiyor ama tapu dairesi böyle bir şey istemiyor kesinlikle.